Sis farının da part 2'sini atayım. Buraları dağıtmışken. Şimdi abicim sis farından şu gördüğünüz kablo 2x0.75. Ben bunu tek artı olarak 1.5'luk kablo olarak kullandım. Şöyle şurayı açıp daha iyi anlatabilirim. Şöyle ben burayı komple açayım da öyle anlatayım size. Başımızda oksitlenmiş bayağı, onu bir temizlemek lazım. Şimdi içeriden görüyorsunuz kırmızı bir kablo geliyor. O kablo bizim sis farımızdan aldığımız hani o bahsettiğim tetik. Yani röle tetikleme. Onu sis farın düğmesine bastığımız zaman o oradan artı 12 volt geliyor. Şimdi şu rölenin eksi girişine çok ince bir kablo da olsa olur. Yani sadece röleyi tetikleyecek. 0.2 amper falan çekecek. Şöyle eksiden bir kablo çekiyorsunuz. Tabi pabuç kullanmak daha iyi olur. Rölenin eksisi. Rölenin artısına, yani artı tetiklenecek olan artısına, yani kaç numaralı bacak? Bunda farklı yazıyor da. Neyse onları ben şemasını eklerim. Tetiklenecek ucuna, yani şu eksinin tam karşısına 5 bacaklı bir röle bu. Şöyle tuttuğunuz zaman şu giriştir. En artı besleme girişi. Şu röle tetiklendiği zaman kapalı devre olan çıkıştır. Yani bizim sis farlarımıza giren. Şu ortadaki boş olan da röle tetiklenmediği zaman kapalı devre olan çıkıştır. Yani röleyi tetiklemediğiniz zaman devre şu şekilde tamamlar. Şu ortadan. Röleyi tetiklediğinizde devre sondan tamamlar. Şurası artısı. Şurası da eksisi. Bu artı da işte röleyi tetikleyen artı 0.2 amper çeken artı bu. 15 amperlik bir sigorta koyuyoruz. Oradan ben bezbant sarıp bezbant ile şuraya gördüğünüz gibi kablomu aldım. Buraya geldim. Neden sadece artı çektin derseniz buradan geliyor. Şuradan sis farlarına bağlanıyor işte. Eksileri de şuralarda bakın. Arabanın her yeri şase zaten. Yani şuradan alabilirsiniz. Farın bağlantı ayağından alabilirsiniz. İstediğiniz yerden alabilirsiniz bakın. Bu kablo şuradan şuradan sola doğru gidiyor. Ben bunu ilk yaptığımda o düğmeyi almadığım için şuradan geçirmiştim. Artık düğmeyi de alınca profesyonel bir şekle geçtim. Sigorta koydum. Durum vaziyet bu şekilde. Sis farı bağlantısı da böyle yani. İnşallah anlatabilmişizdir.